Süleyman abi kafa.
Basınımızın kıymetli temsilcileri, yönetim kurulu, denetim kurulu, mesai arkadaşlarım. yedi sekiz iki bin on bir tarihinde yapılan genel kurul toplantısına göreve gelmiş, bu tarihe kadar hizmet etmiş ve etmeye devam edeceğiz. Sayın büyüğümüz, değerli başkanımız Ali Gürsoy'un vefatıyla dolayısıyla, e, zamansız vefatından dolayı üzüntümüzü e, tekrar bir daha belirterek Allah'tan rahmet diliyoruz. Kederli ailesine de başsağlığı diliyoruz. Yaklaşık üç yıldır beraber uyum içerisinde çalışmış olduğumuz kooperatifimizi bugünkü seviyeye getirdik. Değerli başkanımızın vefatı sebebiyle boşalan yönetim kurulu asil üyeliğine yedek üyemiz Ayhan kardeşimizin katılımıyla yapılan yönetim kurulu toplantısı arkadaşlarımızın tekrar görev dağılımından dolayı bana verdikleri yetkiyi sizlerle paylaşmak için bugün burada toplanmış bulunmaktayız. Bundan sonraki çalışmalarımızı aynı gayret ve başarıyla devam ederek kooperatifini daha iyi seviyeye taşımak için gerekli özeni el birliğiyle çalışarak bu görevi layıkıyla sürdüreceğimize inanıyorum. Ve teşekkür ederiz bu buraya kadar.
Size birer tane verebilirsek bunlardan.
Ee, verelim. Verelim. on birde geldiğimizde kooperatifin blok sermayemizde üç bin lira paramız vardı. Çok şükür bugünkü itibariyle üç yüz iki bin lira yükseldi. Güçlendirme hesap üç yüz iki bin lira.
Kaç paraya? üç yüz.
üç bin liradan üç yüz iki bin liraya yükselttik. Güçlendirme dediğimiz hesabımızda yüz dört T L. Şu anda otuz yedi bin sekiz yüz elli liramız var. Sermaye riski doksan üç bin liraydı. Bugünkü üç yüz on sekiz bin küsur lira. üç yüz on sekiz bin yuvarlak rakam diyorum. Kooperatifimizin mevcut kasasındaki parası sekiz yüz yirmi beş liraydı. Ama bugün doksan sekiz milyon lira mevcut hesaptaki paramız. Ana para takibimiz göreve geldiğimizdeki kooperatifin dışarıdaki ana para takibi bin yüz kırk üç liraydı. Ama bugünkü geldiğimiz noktada beş yüz seksen dört bin lira takipte paramız var. Faiz alacağımız yedi yüz bin lirayken üç yüz yirmi bin liraya düşürdük. Toplam bin sekiz yüz kırk dört lira kooperatifin alacağı varken bugünkü rakam dokuz yüz altmış bin liraya düştü. Bu da takip oranının, kooperatifteki takip oranı yüzde yüz sekizdi. Bugünkü rakamımızda sıfır kırk altıya düşürdük. İyi bir neticedeyiz. İnşallah daha da ilerisi için daha da güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz. E, kooperatifin bölge birliğine olan yüz bin liralık borcunu geldikten sonra ödedik. Yardım sandığına olan yüz otuz beş milyon lira borcumuz var. Bunları ödedik.
Şu andaki iki bin on iki itibariyle, ikinci ayın onu itibariyle bugüne kadar üç bin altı yüz lirada kooperatifimizin e, ortaklarına para dağıttık.
Ne kadar?
üç bin altı yüz on bir lira para dağıttık. Yardım sandığımızda bin beş, üç milyar yani.
Üç milyon.
üç milyar.
Üç bin.
Eski rakam, yeni rakam, evet. E, yardım sandığımız altı bir iki bin on bir itibariyle e, bugünkü şeyi bin beş yüz yetmiş yedi lira ama e, Mart itibariyle yardım sandığı kapandı. Bu merkez birliğimizin almış olduğu bir karar. Yardım sandığını kapattılar. Şu anda yardım sandığı veremiyoruz. Üye sayımız bin altı yüz otuz. Üye sayımız var. Bu şekilde kooperatifimizin e, çok şükür iyi bir noktaya geldik. Bankanın bize vermiş olduğu bilgi dolayısıyla dokuz yüz altmış kooperatifin içerisinde dört yüzüncü sıraya.
Onun fotoğrafını çekelim.
Tabii.
Alalım.